Ananın amı. Neyse düşsek burada motor zarar görmez en azından, öyle düşünmek lazım. Gene kaldık, Allah kahretsin. Hava güzelse ananı
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
sikeyim. Patladım ha.
Yapma ya.
Görmüyorum, dur.
Abi ben evde bir dilim kek yedim. Ondan sonrasını hatırlamıyorum. Burada kendime geldim.
Ah.
Her lan sana Seyit.
Görmüyorum ki.
Motor artık kar soğutmalı. Hey, sıkıntı yok.
Sana bir şey diyeyim mi? Böyle daha güvenli lan, Allah çarpsın. <laughs>
Ağam, keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Oğlum yatıyor lan. Üstüme düşüyor amına koydum.
Oğlum çekiyor çünkü.
Hava çok güzel değil mi?
Dayı düşünsene, iki tane body'sin tamam mı?
Ha.
Çalıyor amına koyayım. Summer bamır çalıyor amına koyayım. Buraya tırmanıyorsun.
Summer Bummer diyor amına koyayım, ben Ankaralıyım ya. Ankara'da Namık, Engincan. Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. Instagram'dan üç milyon takipçim var.
Git git git, yok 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 yok.